Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız dostlar ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyatımız 4 dolar 57 sent seviyesinde arkadaşlar ve gün içerisinde 4 dolar 68 direnci iğneli olmak kaydıyla denendi. Gün içerisinde tekrar direnç bölgesinin denenme potansiyeli var. Kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda 5 dolar 20 sent potansiyel hedeftir arkadaşlar. Kırması dahilinde 6 dolar 30 sent seviyesine kadar bir yükseliş yaşanma potansiyeli var ki 6.30'da bizim önemli direnç bölgemizde, bize asıl yükselişi getirebilecek olan seviyeydi arkadaşlar. Üzerinde gelebilecek bir kapanışta güzel yükselişler yaşanabileceğini söylüyorduk. Fakat bu direnç bölgesi çokça kez denenmesine rağmen kırılamadı arkadaşlar. Yani üzerine iğneler geldi ancak tutunumlar sağlanamadı. BTC'deki negatiflikle birlikte diğer altcoin'lerde olduğu gibi Waves de düşüşten nasibini aldı ve aynı BTC'deki hareketler yatay bant süreci devam ediyor. Yükseliş için belirttiğimiz direncin kırılması gerekiyor ve tutunum sağlanması gerekiyor. Aşağıda 4.33 desteğimiz var bizim. Burada tutunum sağladı geçtiğimiz günlerde, ancak altına gelebilecek bir kırılımla birlikte kapanış 3 dolar 89 sent seviyesini getirme potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Burası kilit bir seviyedir. Gelebilecek bir kırılımla birlikte kapanış 3 dolar seviyesine Waves Coin'de getirir arkadaşlar. Biz her zaman ne diyoruz? Kısa vade geri çekilmeler Bitcoin'de de olsun, altcoin'lerde de olsun hala mümkün arkadaşlar. Bu tarz geri çekilmeleri hala görebiliriz biz. Ancak önemli olan makro tabloya bakmak. Biz büyük tabloda arkadaşlar orta uzun vadede güzel yükselişler yakalayacağız. Ancak bunun için birazcık sabırlı olunması gerekiyor ve alımları yapılırken 3 gün sonra zengin olacağım kafasıyla değil de kademeli, örneğin 100 bin sermayeniz var. Buradan gömmek yerine 100 bini kademeli bir şekilde birden fazla coin'e dağıtırsınız ve dağıttığınız coin'lerde de alımlarınızı kademeli yaparsanız hem maliyetlerinizi düşüşlerde aşağıya çeker, düşüşlerde adet sayınızı arttırır. Bizim belirttiğimiz makro tabloda güzel kazançlar elde edersiniz. Wavescoin'de kısa vade analizimiz bu şekildedir dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.